Sektöre genel pencereden baktığımızda Covid'den, pandemiden ne kadar etkilendi dondurma sektörü? Zorlandığı bir dönem oldu mu? Siz evet yatırımlara devam ettiniz ama sektördeki diğer firmalara da baktığımızda e, sıkıntı yaşadı mı pandemide dondurmacılar?
Şimdi tabii Erkan Bey, dünya bir Covid'de bir sıkıntı yaşadı. Yani Türkiye'de bu sıkıntıları yaşadı, gördü. Ama şükürler olsun Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanımızın öncülüğünde, Sağlık Bakanımızın öncülüğünde, bakanlarımızın öncülüğünde Türkiye'de Covid ile ilgili gerçekten çok değerli, çok güzel çalışmalar yapıldı.
Evet.
Yani Türkiye dünyaya Covid'de yaptığı başarıyı, çalışmaları gösterdi zaten. Yani e, Rabbime şükürler olsun. Yani herkes bu Covid e, belasından kurtulmak için çok mücadele etti. Yani bizim sektörde, çünkü biliyorsunuz kafeler, restoranlar olsun, e, diğer bölümlerde olan bizim müşterilerimiz vardı.
Evet, etkilendi bundan dolayı.
E, bu müşterilerimiz çok etkilendi. Yani biz e, burada e, pazarımızın yüzde yirmisi düştü. Bakın burada. Ama biz şu politikayı izledik. Yani şimdi e, şöyle bir şey yapmak lazım. Benim gördüğüm, e, anladığım kadarıyla. Biz ne yaptık? Dedik ki kardeşim tamam biz kafelerle, restoranlarla çalışıyoruz. Dedim bizim bir alternatifimiz olsun. Ne yaptık? Market zincirlerini atladık.
Küçük paketlerde.
Tabii paket tarzını market zincirlerine atladık. Ne yaptık? Buradaki eksiği orada tamamladık, doldurduk. Yani A şekli, A, A şeklini, B şekli, B şıklını, C şıklını bir şekilde firmalarda bunu kendine göre çalışma yapması lazım. Biz de şükürler olsun üretimimiz durmadı. Üretimimiz bir şekilde devam etti. Bir taraftan yurt dışına saldırdık, bir taraftan Dubai, Katar, Suudi Arabistan, Çin. Buralara bizim pazarlamacı ekiplerimizi bir şekilde gönderdik. Orada pazar çalışmaları yaptı. Türkiye'de de hemen hızlı bir şekilde hemen ekibimizle oturduk. Dedik bu Covid'de ne yapacağız kardeşim? Fabrikayı kapatamayız, yatırımları durduramayız. O zaman dedim bir yol çizmemiz lazım kendimize dedim.
Evet.
Hemen ekibimizle istişare haline girdik. E, bakın yirmi bölgede bizim yapılanmamız var. Bakın çok büyük bunun artıları oldu. Hemen o bölge müdürlerimiz, o çalışanlarımız sahada zaten aktif. Biz hiçbir yeri kapatmadık. Bir tane işçimize çıkış vermedik. Ne yaptık? E, proje ürettik. Çalışma yaptık.
Evet.
Durmadık. Her zaman istişare halinde olduk. Hızlı bir şekilde e, Türkiye geneli yerel veya ulusal marketlere hemen o ürünlerimizi bir şekilde girdirdik. Ne yaptık? Hem üretimimizi durdurmadık hem pazarımızı bir şekilde farklı pazarlara girmiş olduk.